Ben artık çarpışan arabalardan nefret ediyorum. Hayır yani nereden çıktı diyorsanız gelin söyleyelim. Ben ailemle birlikte gidiyoruz Luna Park'a. Pardon, AVM'ye. Oradan dolayı gidiyoruz, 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 gidiyoruz. AVM katına çıktık. Hepimiz. Kartlar yanımızda. Evet. Önce kardeşimle biraz tenis oynamaya karar verdim. Teniste 3 tur yaptık. Sonra birlikte ne oldu? Annem de çarpışan arabaya binelim dedi. Karşıdaki çocuk, sonra annem, ben oturdum. Annemle kardeşim kucak kucağa oturmaya karar verdiler. Dedim bakın binmeyin, kötü şeydi diye. Onlar da tabii ki de bindi. Karşıdaki de bindi. Sonra biz başladık yarışmaya. O 10 çarpışıyor, ben çarpışıyorum. Sonra ben şöyle bir drift attım, ona çarptım. Onun çarpışmasıyla annem uçtu. Sonra bağırmaya başladı. Annem de hemen indi. Bu da eğleniyor kendi kendisine. Annem nasıl bağırıyor bir görseniz resmen ağlıyor. Ama hastaneye gideceklerini de göreceksiniz. Sonra biz kalktık tabii ki. Sonra da kardeşim de kalktı, ben de kalktım. Dedim ne oldu anne, iyi misin? Çok kötü bacağı ağrıyormuş. Oturdu bir yere. Sonra orada geldiler, pansuman falan yaptılar. Sonra eve gittik. Biz de hemen sonra eve gittik. Bizi babaannemlere gittik. Ve o günden sonra asla gelmek bile istemedim. Hayır yani personele sorduğumuzda zaten 2 ay önce aynısını yaşamışlar. Bir de adamın zaten bir tane personel çalışanının bacağı kırılmış. Yetmemiş gibi yine aynısını yapmışlar. O zaman bari bir güvenlik alsaydılar çok iyi olurdu. Ama asla ama asla almamışlar. O günden sonra annemi bir kez olarak zarar verme utancıyla çarpışan arabaya binmemeye karar verdim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.